Ta ezelden ırgat oğlu ırgatım. Beylik gibi asaletim yok benim. Bulgur yerim, kan içerim kime ne? İt yalına şükür karnım tok benim. Höllükte büyüdüm, beşikte yattım, bu doğru. Emeksiz şerefi sevene sattım. Zehiri zıkkımı memede tattım. Dostlarımdan düşmanlarım çok benim. İliğimden çıkmaz tezek dumanı. Gün oldu aşk yaptım ah çayır çimeni. Hele o kırtlık günleri yani. Çektiğimde kırk yamalı tumanı, sevgilimdir tüfek benim, ok benim. Kardeşim de bir fidan ki kesilince bitmez mi? Dallarında nice kuşlar ötmez mi? Bir yiğide bir kör ocak yetmez mi? Neme gerek kömür benim, kok benim. Dost, dost, mahsuni mengeneye germişler. Başucuna sorgucuyu dermişler. Ölsün diye bana ceryan vermişler. Zencirimi yakar gider şok benim be, şok benim. Ta ezelden ırgat oğlu ırgatım. Beylik gibi asaletim yok benim. Bulgur yerim, kan içerim kime ne? İt yalına şükür karnım tok benim. Höllükte büyüdüm, beşikte yattım, bu doğru. Emeksiz şerefi sevene sattım. Zehiri zıkkımı memede tattım. Dostlarımdan düşmanlarım çok benim. İliğimden çıkmaz tezek dumanı. Gün oldu aşk yaptım ah çayır çimeni. Hele o kırtlık günleri yani. Çektiğimde kırk yamalı tumanı, sevgilimdir tüfek benim, ok benim. Kardeşim de bir fidan ki kesilince bitmez mi? Dallarında nice kuşlar ötmez mi? Bir yiğide bir kör ocak yetmez mi? Neme gerek kömür benim, kok benim. Dost, dost, mahsuni menge.